Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Ben bomba gibiyim ve bomba gibi maçla bir karşınızdayım. Şu maça bir bakın. Takımda full globaller. Karşı takımda global bu arada. Tanıyorum birkaçını. Yani manyak bir maç sizi bekliyor. Ayrıca karşı takım full meta pickleri arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ve bir şeyin farkında mısınız? Arkadaşlar Ormancı Selena. Evet, hadi bakayım. Ormancı Selena var. Hard maç var. Ondan sonra globallerin savaşı var. Daha ne olsun, bir videoda daha ne olabilir ya? O yüzden ne yapıyoruz? Enerjileri basıyoruz. Hadi bakayım. Hemen redden başlayalım. Artık redden başlıyorum. Ormancı Selena yaparken arkadaşlar. Çünkü daha güzel oluyor. <laughs> Bundan iki olup Blue'yu daha kolay alabiliyoruz. Yani red'e üvey evlat muamelesi yapmamış oluyoruz. Özür dileriz red. Şu adamı da muteleyeceğim. Bunu değil, dur. Şunu. Bilmiyorum hatırladınız mı? Bir tane Benedetta vardı ya, kudurttuğum, her yerden bana söven. O işte. Direkt muteyi bastım. Gidelim Blue'umuzu bir alalım. Karşı takımda Gulu var, Argus var, <laughs> Chips var. Ne ararsanız var. Üstüne bir de Julian var. Eyvah diyorum arkadaşlar. Ama üstesinden geleceğiz. Sıkıntı yok. Zor maçları severiz. Şimdi. Oraya basalım mı diyorsun? Ama Julian bir dakika dur. Ormanın arkasına doğru. Ah, adam ormanın yanına durdu ya. Buradan çıkmamız lazım. Eyvah eyvah. Burada çok güçlüler. Vallahi eyvah, Ömer öldü. Dur bakayım. O nereye gidiyor? Okey, o kaçıyor. Şuraya oynayalım ya, dur. Gus'a doğru şöyle. Ve Gus da kaçıyor. Bunu kesebilir miyiz? Allah, fokusluyorum. Vur oğlum. Vur kardeşim. Nice. Güzel. İlk killini alıyor sayın seyirciler. Kal lan orada. Nereye geliyorsun? Tamam, ölmedik, güzel. Peki ben onu kesebilir miyim? Ikın. Isır. Ah, mavi çarp yedim. <laughs> Tamam, boş ver. Kovalamıyorum. Hatta onlar bizi kovalıyor lan. Ne oluyor oğlum? Şş, alo. Bak ormanımı alıyor. Lan sen kimin ormanını alıyorsun lan? Abi, abi özür dilerim. Yalnız. Sakın. Dodge mekanik. Bekle. Şu tarafa. Ölmedim mi lan? Vallahi ölmedim lan. İşte bu. Tuttum mu? Yes be. Onun da kafasına satıyor sayın seyirciler. Ama ölmeyecek olsun. <laughs> Boşuna gaza gelmişiz de neyse. Çok şükür ölmedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçın hard geçeceği belli. Sizlerden ricam çılgınca aksiyonlar başlamadan şöyle unutmadan önce videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Atmazsanız da canınız sağ olsun, sıkıntı yok. Ama atarsanız güzel olur. Bu aralar gerçekten ihtiyacımız var. Şimdi. Gel bakayım oğlum buraya. Bunu kesip direkt çıkacağım. Direkt. Kaç kaç kaç. Aman diyeyim. Evet, bunlar devam ediyor. Aa, şuna bir tane atayım. Allah. Oraya gidecek. Bak şimdi izle. Pozisyonumu değiştirdim. Çok iyisin Ömer. Bir de ben yakaladım. İşte bu lan. Gel lan buraya. O ölecek. Tamam. Bunlara devam edebilir miyim? Bir dakika. Buraya gel. Buraya. Kaçamazsın lan. Kaçamazsın lan. Tamam.
Nice kardeşim. Bak yengeçte şeyim var, işaretim. Ondan direkt kaçacağım, izle. Temiz. Tertemiz oyunculuk arkadaşlar. İşte budur. Olay budur kardeşim. Gidelim Blue'umuzu alalım şimdi temizinden. Vallahi güzel başladık ha. Maç iyi geçiyor ha arkadaşlar. Ama 6 skorun 5'inde varım ama 4 kill bende. O çok iyi değil. Ama yapacak bir şey yok yani. Olsun da. Dominatör Selena diyebilir miyiz? 6 skorun 5'i. Turtle çıkıyor. Şu Turtle'a bir toplanalım öncelikle takım. Onu almaya çalışalım. Karşıya Turtle verirsek harbi sıkıntı. Bak Chips orada. Yalnız Gusta buradaymış. Eyvah eyvah eyvah. Lan oğlum dolandırıldık lan. Vallahi tezgaha düştük arkadaşlar ya. Neyse o da öldü. Ama sanırım Turtle gidecek. Bu kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Adamlar iyi pusmuş. Yani şimdi ölürken bile zevk aldım yani pusudan ve çarpı kötü hatta çalarmışız. Neyse. Öldüm lan. Nereye çalıyorsun eşek? Ölmeseydin diyorsunuz değil mi? Haklısınız arkadaşlar. Tamam kızmayın arkadaşlar. <laughs> Bir daha ölmem tamam. Oraya oynayabilir miyiz? Change de mi öldü? Eyvah oğlum rakip çok kastı lan. Bak şimdi o yengece girerken şuradan şöyle tutmadım mı onu? Uf güzel de hoca da ha. Oğlum rakip de iyi oynuyor ha arkadaşlar. Vallahi diyorum bu maç sarıyor. Bir Blue'umuzu alalım öncelikle. Alta bir tane gank patlatabilir miyiz? Ne dediniz bu işe? Adamlar da oraya gidiyor. Dur bakayım. Şuraya pusalım. Gelsene Change. Gel gel gel. Gözükme sakın. Tamam. Evet sayın seyirciler. Selamünaleyküm. Tıs. Öl lan. Oğlum ne saçma bir şey ya. Bak. Harbi sinir oldum ha şimdi. Vallahi diyorum şimdi sinir oldum ha. Allah Allah. Adama biz pusuyoruz, biz zararlı çıkıyoruz ya. Çok güçlü arkadaşlar. Ciddi söylüyorum şu Julian çok güçlü. Bak şu an geldiler. <laughs> Bana şu an geldiler. Hard mode açıyorum lan. Hard mode açıyorum lan. Vallahi bana geldiler şu an ha. Niye bu kadar sinir oldum bilmiyorum ama. Adama biz pusuyoruz, adam bizi tekliyor ya. Bekle oğlum sen. Sen bekle. Hadi. Yes! Kafasına gel lan buraya. Al sana kardeşim. Güzel. Bozuk hero'lara rağmen kazanacağım lan bu maçı. Az, az söz veriyorum arkadaşlar. Anda söz veriyorum. Orada mısın? Neysin? Yalnız sağdaymış dur. Oh tamam güzel kaçtık. Kesemezsin lan. Hayırdır oğlum, hard mode açıldı. Hard mode açıldıktan sonra öyle işler yapamazsınız. Bunlar Turtle'a gidecek. Orayı kazandılar çünkü. Bu Turtle'ı çalmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu iş bize düşüyor. Hadi bakalım. Bekle. Görüşümüz var. Sakin oluyoruz. Soğukkanlı bir şekilde.
Yes oğlum be. İşte bu. İşte bu güzel. O hard modu hissediyorsunuz değil mi? O hard mod geldi, fark ettiniz mi? Bir kere ölünce ikinci ölüşümde gerçi de neyse. Orada bir sinirlenince hard mod açıldı. Daha durun, yeni başlıyoruz arkadaşlar. Bu bozuk piklere, meta piklerine Selena Jungle'ın gücünü göstereceğiz. Şş, sakin olun. Şimdi arkadaşlar redimizi de aldık. Red'i hiç aksatmıyorum, farkında mısınız? Çünkü bu metada her şey önemli. Bütün buff'ları almamız gerekiyor. Şimdi bir dakika. Şurada pusuyor musun? Pusmuyorsun. Yalnız TF'ye atarken çok dikkatli olalım. Çünkü Blue artı Chips büyük sıkıntı. Dur, çıkmamız lazım takım. Tam çok iyisiniz lan, Chips'i kestik güzel. Yalnız o adam Ömer'e dadandı. Bırak lan Ömer'i. <laughs> Ömer ölme sakın. Çık lan. Çık lan içinden. Tamam güzel. Bak Gus sola pusu. Dur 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 dur. Bak izle izle. Gus sola. Hazır mısın? Hazır mısın? Ne yapıyorsun lan? Minyon atlıyor. Kafasına stanıyor. Al sana kardeşim. Güzel, elimle koymuş gibi bulurum öyle. Bana artık bunu açtırmayacaktınız. Lan dur bir dakika. Sen de öldün kardeşim. Nice. Güzel. Oğlum çok iyi maç. Çok iyi maç. İyi ki açmışım hard modu be. Sardı ha. Sardı. Sarıyor. Bak şimdi chips geliyor. Chips'i atıyorum. Chips'ten kayıyorum. Gel bakayım lan. Slotlandın. Al lan kafana. Oh arkadaşlar. Acayip sarıyor şu an. Anlatamam. Özlemişim ya. İşte bu ya. Derken <laughs> onu görmediniz. <laughs> Düz duran adama tutturamıyor. Manyak stunlar atıyor ama mapek stunlar atıyor. Kaçacağı yerden adamları yakalıyor ama düz duran ormana stun atamıyor. İşte bu da bizim özelliğimiz. Bu da bizim kötü zayıf noktamız mı diyeyim, ne diyeyim. Bak şimdi yerim çok iyi, açım çok iyi. Hop kafasına be. Sniper mısın oğlum sen? Rakibe eziyet ediyordu. Rakip diyordu ki bu niye birden hard mode açtı? Biz sana ne yaptık diyordu. Ama o dinlemiyordu. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Aynen kardeşim, kestin şu an. Güzel dodge'ladık ama. Ama bak iyi fark ettik, iyi kaçtık. Bu arada adam smite yok lan. Bir dakika dur. Direkt lord, direkt lord. Allah pusu atmak da gerek yok biliyor musunuz? Adam çünkü smite olmadığı için buraya gelemeyecek yani, öyle bir ihtimal yok. Gelirse de çalamaz. O yüzden hemen bunu alalım. Bu arada Selena'nın sevdiğim bir özelliği arkadaşlar. Biliyorsunuz ormancı değilken bir dakika sonra kusturun. <laughs> Orada çaldırırım şimdi. <laughs> Direkt çıkın direkt. Alo takım. Vallahi burayı kaybederiz ha. Eyvah eyvah. Lord'u alıp direkt kaçmamız gerekiyordu. Eyvahlar olsun. Tabii 22 kilo var, 5'te katkın var. <laughs> O öyle ya, onu boş ver. O konuşmayı biliyor, ağlamayı biliyor sadece. Şu Argus'u kesebilir miyiz? Vallahi keseriz de. Güzel oynamam lazım. Bas ultini oğlum. Bas ultini. Tamam bekle bekle. Bak minyona işaret var. Oradan kayıyorum.
Lan! Oğlum niye minyon ısırdın? Ya var ya arkadaşlar, deli oluyorum şu olaya ya. Gitti minyon ısırdı, şaka mısın ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Tamam ağlamayacağım, tamam. Ama arkadaşlar benim suçum yok, gördünüz değil mi? İstiyorsanız geri sarın bakın. Ben düz atak tuşuna bastım. İstiyorsanız bakın. Hero gidiyor minyonu ısırıyor. Şaka gibi ya. Olay yüzünden günde bir kere mutlaka ölüyor. Çok saçma. Tamam, Change ölmedi. Derken <laughs> şom ağzını açtım. <laughs> Şom ağızlı eşek. Şom ağzını açarsa ne olur adlı çalışmamız. Let's go. Maç efsane geçiyor. Gerçekten bayıldım. İşte globallerin savaşı böyle olur arkadaşlar. İşte globallerin savaşında hard mode açan global bir Selena'da o da böyle olur. Yani lütfen. Orman Selena çok iyi ya. Vallahi diyorum o kadar güçlü ki. Aha. Ağlayanlar olmasa, sövenler olmasa her el ben ormancı Selena yaparım da neyse. Adam yanından geç lan, kes bunu. Güzel. Orada birisi var mı? Bak şuna dikkat. Gus en son üstü ittirdi bu arada. Bir şey diyeyim mi? İzle izle izle. Orada mısın lan? Kafasına be. Sen mepek misin oğlum? Sen mepek misin? İşte bu ya. Ya elimle koymuş gibi tek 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 adamı buluyorum arkadaşlar. Onu da keseceğim. Şu an şey komiğime gitti hard mode açışı. <laughs> Julian'a bir kere öldüm. Gel lan buraya. Senin yüzünden hard mode açtım, dur. <laughs> Aslında şey de yok. Kişisel bir şey de yok. Buraya sinir oldum. Bu maçlık bile bir şey değil. Ne oluyor lan? Adamlar titriyor. Neyse güzel. Bitir bitir bitir. Vur oğlum. Vurun. İlk wininizmiş gibi vurun. Diyecek ya. Oğlum şu piklere karşı ormancı Selena ile oyunu domine ettik ya arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü global bir Selena arkadaşlar. Şu anda TR onun bu arada. Yani açıkladım değil mi videonun başında, hatırlamıyorum. Tekrar orayı izlemeyenler varsa arkadaşlar 3 sezon üstü de global birliğim vardır. Daha fazlası da vardır. Haberiniz olsun. Bu sezonda inşallah global 1'e kasıyorum. Muhteşemdi. Gerçekten süper bir şeydi. Yani her iki takım da eline sağlık. Çok güzel maçtı gerçekten. Bayıldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Daha fazla ormancı Selena istiyorsanız yorumlara yazın. Hard maçlar daha mı sarıyor? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Diğer videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bir kilim var. Çünkü eşek gibi yine videoyu açmayı unuttu arkadaşlar. <laughs> Güzel de kill almıştım arkadaşlar. Neyse durun bir tane daha alayım sizin için. Hemen videoya girer girmez bunu sayın arkadaşlar. İlk kanımız bunu sayın. Beni bırak lan. Bırak lan. Lan ölüyorum oğlum. Şaka mısın lan? Tövbe estağfurullah, yine ölüyordum. Oh, iki kere ölümden döndüm. <laughs> Kovez tamam, aksiyonun dozunu aldınız. Girer girmez aldınız. O yüzden sıkıntı yok. Videoya girmeyi unutmamın şeyini çıkmış oldu. Lan niye konuşan? Bu nasıl bir cümle oldu? <laughs> Videoya girmeyi unutmamın acısını çıkarmış olduk arkadaşlar. Güzel cümle bak. Türkçeyi güzel kullandım şimdi işte. Let's go. Hadi bakayım enerjiler basılsın.
Şimdi. Şuradan al da olsa bir gank patlatsam kesebilir miyim? Acaba? Nerede? Hadi oğlum. Oğlum adam kulenin dibine giriyor la. Ağzının içine giriyor la adam kulenin. Kardeşim gel bakayım buraya. Bununla uğraşsak mı uğraşmasak mı bilemedim. Dojlamaya çalışıyor şu an. Dojladı lan. Vallahi dojladı. Helal olsun kardeşim. Kesemedik. Adam hakkıyla ölmedi. Bana rap diyor bizim Ömer. Kardeşim kudur. Bekle. Böyle kaçacağı yere doğru. Kafasına oğlum. Gel bunu gör, bunu gör. Evet ben öldüm mü? Olsun. En azından Nox'u kestim öldüm de. Hesaplam şu tuzağıma bas. Oğlum tuzağıma basacaktı lan. <laughs> Vallahi basacaktı gördünüz. Doğru hesaplamışım da işte. Basamadı. Hazreti Freya. <laughs> Az önce bizi nasıl kesiyordu ha? Bak onun siniri şimdi geldi. Ben adamla dalga geçecektim. Geçecektim böyle he he yapıyordum. Bir baktım harbiden kesiyorlar. Kule altı. Ne diyeyim ki? Neyse dur. Hadi oğlum. Yok. Franco ile Lunox'u. Bir dakika ya. Bizimkiler orada aksiyona katılmış. Aha. Aha. Tamam kal öyle kal öyle. Bendesin, sakin ol. Tamam sıkıntı yok. Nereye oynasak arkadaşlar? Buraya mı? Bu Freya beni korkutuyor ama. <laughs> Bekle bakayım. Darlama dur Ömer dur. Tamam bana güven bana güven. Ömer bana güvenme. Tamam güven bana, bozdum. Okey. <laughs> Bir dakika kanka. Onu korkutma dur. Dur dur dur. Selamun aleyküm tıs. Vur kafasına. Vur oğlum. Yalnız hayır. Hayır. Tamam oğlum, niye korktum ki? <laughs> Niye korktuysam. Ne bileyim insan bir Franco çekince korkuyor. Baitliyorum şu an ama. Bekle. <laughs> Aynen. Oğlum düşünsenize ben kaçıyorum Ömer'i çekiyor. <laughs> Nasıl komik olurdu. Keşke öyle olsaydı lan. <laughs> Gülerdik. Öldün kardeşim, geçmiş olsun. Güzel. Franco'ya da haddini bildirdik. Yalnız. Gelme. Gelme. Oğlum gelmiyor mu? Okey. Okey. Gelmiyor. Vallahi canım çok az. Şöyle bir tane görüş atalım. Base'imize gidelim arkadaşlar. Yapma. Ömer. Tamam. <laughs> Bozduracak sandım base'imi de bozdurmadı. Bir an korktum. Ben olsam bozdurmuştum. Ben ne kadar pislikmişim değil mi arkadaşlar? <laughs> Pire ölseydi altta diye düşünüyorum, böyle hayalini kuruyorum. Beni çekemeyip Ömer'i çekse gülerdik diyorum. Yok işte ben olsam base'ini bozardım diye. Ben ne kadar pislik bir insanım. Neyse tamam sakin. Ne oluyor lan? Oğlum korkutmayın lan beni.
Freya ne demeye çalıştı? Bak tuttum onu. Nice kardeşim, sarı basamadan adamın aklını aldım. Bir anda tekledim adamı. Bekle, geliyorum geliyorum geliyorum. O Freya ne dedi az önce bilmiyorum ama <laughs> geliyorum. Şurada mısın lan? Oo Freya niye korkuyorsun oğlum senin? Yaparak dalman gerekmiyor mu? Bizim bildiğimiz Freya'lar öyle yani. O adam niye korktu bilmiyorum. Bir de oynayabilir miyiz arkadaşlar? Normalde arkadan oynamadım da riskli olduğu için işte bu yüzden. Oh, onu nasıl yemedim lan? Neyse güzel. Çok şükür bugün de ölmedik. Tamam helal takım helal takım. İyisiniz takım. Bakın nazar değdirdim takıma. Tamam iyisiniz iyisiniz. Oğlum ben hiçbir şey yapmadım lan bu fight'ta. Hayret.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Gusion neredesin kardeşim? Bak hop. Kafasına arkadan bir stun. Ağzının üstüne değil. Ensesine arkadaşlar. Bu sefer ensesinden stun. Bunu da öğrenin yani. İlla her zaman ağzının üstüne atmanıza gerek yok. Bazen ensesine atacaksınız da ben bunu alamayacağım değil mi? Lan ne olur lan alsam Franco he. Bir Blue'yu çok mu gördünüz lan? Neyse ya. <laughs> Aklım orada kaldı. Niye ya? Bir tane Blue olsa ne olur? Al al sus lan. Blue'ya ihtiyacın yok. Bak şimdi. Ama o Freya çok korkmuş arkadaşlar. Ürkmüş. Normalde o çalıda pusmalı da pusmuyor bence. Aynen bak. <laughs> Adam harbi korkmuş. Selena bu maçı vermem sana mı? Tamam kanka. Belki de vermez lan. Niye öyle dedim ki? <laughs> Belki de vermez. Tuttu onu. Ne oluyor lan? Aha. Adam harbi hard mode açtı ha. Dur. Haydi oğlum. Okey. Orman çaldım arkadaşlar. Word. Word word word. Keserim bak Franco. Beni kudurtma. Allah onu bir yakalarsan. Aha da bu şekil. Gel lan buraya. Sen kime maçı vermiyorsun lan? Artist. Seni de keserim. He. Kesemezdim. Kesemezmişim. Neyse kuşun haddini bildirdik. Sıkıntı yok. Vallahi çıkış yapmam lazım. Sakın. Sakın sakın sakın. Adamlara bak. Beni istiyorlar. Başla şey yaz. Ne yazayım kanka söyle. <laughs> Lan! Ne oluyor lan? Oğlum. Allah'ım yarabbim ya. Bir kere ben gök kıran diye. <laughs> İkisi 7 stack. <laughs> Freya bir tık kışkırmış gibi. Ama tatlı bir kışkırış. Sinirlenmemiş. Bakın Freya sinirlendi şimdi. Evet, Freya laflarımı duydu. Evet sayın seyirciler, triple kill atıyor. <laughs> Freya bir anda sinirleniyor. Ve biz de lafımızı yedirtiyor sayın seyirciler. Allah kötü oldu ha. Eyvah, Ömer'i de kestiler lan. Eyvah eyvah. Maç dönüyor ha. Harbi Guş'un aklı çıkabilir. Bir dakika şimdi. Ben gelmezler ama ya. Gelirler mi? Görüşümüzü bırakmamız iyi oldu. Hemen şunu şöyle alalım. Bak bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Allah aşkına bak. Beni nasıl istiyorlar görüyorsunuz değil mi? Allah takım durun. Şuradan şöyle atsam. Kafasına gelse. Minyondan şöyle kaysam. Onu da kaysam. Onu da kaysam. Lan ölmesem bir daha kayacaktım ya. Oğlum ne güzel kaydık lan burada. Of çok iyiydi ha arkadaşlar. Gaza geldim ha. Az daha kayıyordum ha. Daha vardı. Bak oğlum şu pil uyarısı o kayarken gelseydi var ya. Düşünemiyorum. Yani o kuduruşumu hayal edemiyorum. O kadar işaret varken bu pil uyarısı geliyor. Düşünsene tam kayarken. Allah'tan ucuz yani. Ucuz kurtulduk. Neyse iyi kaydık. Çok şükür bugün de kaydık. Biliyorsunuz ki kaymayı severim arkadaşlar. Dur bakayım. Okey, Lord'u çaldırmadık. Güzel. Bizimki öldü mü? Evet öldü. Freya'ya dikkat edin. Bak tuttu onu. Allah bu fight win mi lose mu? <laughs> Kestiremiyorum şu an, dur. Arkadaşlar bu fight lose gibi duruyor. Hadi. Tuttum onu, bir anda winledik mi fight'ı? Winlemedik arkadaşlar. Maalesef winlemedik. Bekleyin. Belki de winledik. Durun. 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 Oğlum çok iyi oynadım lan. Yes be. Şu kill alışın güzelliğine bir bak. Olsun. Gayet iyiydi. Birincisi gayet iyiydi arkadaşlar. Sıkıntı yok. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Deli etti diyor. Boşuna Lancelot değiliz kardeşim. Bize boşuna Lancelot demiyorlar. Adam iyiymiş. Ben seninle oynamayı bilmezdin ki, ne oldu sana? <laughs> Tamam kardeşim. Öğrendik. Yani biz de öğrenebiliyoruz. Dersimizi aldık. Videolar izledim. YouTube'da bir tane Kitty diye bir eşek var. Onun videolarını izledim. Öğrendim yani. Global bir Katarina mı? Onu da mı biliyorsun lan sen?
染めるのはどう思う？
Go. Arkadaşlar nickimizi değiştirmenin <laughs> zamanı gelmiş. Herkes bizi tanıyor.
ありがとう。
Şimdi maç keyifli geçiyor ama. Harbiden keyifli geçiyor. O ışığı açmasaydınız güzel olabilirdi.
死よりも恐ろしいことだ。
Oğlum bu neyin görüşü ya? Üste gidiyorum ışığı açıyorlar. Alta gidiyorum Aldous ulti açıyor. Dur bakayım. Şuraya doğru atsam. Aldous çakalsın ha. Çakalsın ha Aldous. Da çok vuruyorsun Aldous, yapma öyle şey. Kestim lan o. Oğlum çok iyi oynadım. Ölmesi gerekiyordu. Şu mavi çark yeter artık. Tamam alamıyorum ya. Öl ya. Hakkında öl. Ölmedin mi? Ölmedin mi? Öldüm ya. <laughs> Bir an ölmeyeceğim sandım. Bir an mutlu olmuştum. Hayallerimle oynadınız. Of ya. Neyse yine de iyi kaçıyor gibiydik de. Kaçamayı verdik. Mavi çarp olmasa hayatta ölmem. Hayatta yani bozuk. Takıma hemen açıklama bahanemi ürettim, onu fark ettiniz mi? Dedim ki takım yani. Yoksa biliyorsunuz yani takım dedim. Teşekkürler lan Dairot. Adamsın lan. Bana dedin değil mi? Yani bana demiştir herhalde. Geldim geldim geldim. Telefonu şarja taktım. Oyunu kaybediyoruz şarja taktım diye. <laughs> Ne oluyor lan burada? Oğlum ben aslında telefonu şarja takıyorum. Ne oluyor lan? Takım. Oğlum Lord'u verdik harbiden. Eyvah eyvah. Ne olacağız? Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Kötü oldu vallahi. Neyse dur Lord'u tutarız. Ölsün ha. Kardeşim ölür müsün? Bizi yorma. Ölür herhalde, ona gitmedim. Tamam orada da birisi yokmuş, okey. Buradan oynasak diyecektim. Lafı ağzıma tıktı. Ölür mü Cici? Büyük ihtimalle ölür ya. Oradan kurtuluş yok. Peki buradan pusu atıp. Al işte. Al işte. Adam direkt çalıya denedi lan. Dolandırıldık lan. Oğlum. Bu maçı böyle kaybedemeyiz arkadaşlar. Şarja taktım diye mi kaybediyoruz şu an gerçekten? <laughs> Ama yok lan, çok alakası yok oğlum. Ne alaka? Ama bilmiyorum yani. Bu maçı kazanmalıydık. Oğlum onunla çekti. Franco ne yapıyorsun kanka? Hard mode mu açtın? Sakin ol Franco. Erken edit. Okey iyi oynadı lan bu arada. Harbi iyi oynadı. Yani Edith'in iyi oynanması nasıl oluyor bilmiyorum ama bence iyi oynadı. Öyle gördüm. Hadi bakalım. Bir TF daha kaybedersek bu maçı kaybettik. Onu öncelikle bir belirteyim de. Geldim. Teşekkür ederim. Şimdi güzel bir okkalı bir stun arıyoruz arkadaşlar. Çalıları kontrol ederekten. TF yapmayalım. Bir benim stun'ımı bekleyelim takım.
Benim stun'ı beklesek daha güzel olur da. İyisiniz lan. Aa, tuttum direkt. Adam oyunu bitirmesin. Bak sakın sakın. Bak sakın öyle kaybetmeyelim. Lütfen. Freya ne olur bitirme. Freya ne olur. Lütfen. Lütfen bitirme lan. Ya oğlum şöyle maç kaybedince deliriyorum. Maçı kazanmıştık bir de oğlum, TF'yi kazanmıştık. Freya yaptığın iş mi lan? İş mi lan bu yaptığın Freya? Ayıp ya arkadaşlar. Harbi diyorum ayıp. Çok sinir oluyorum. Şöyle kaybedince deli oluyorum. Neyse tamam, sakin. Sakin. Güzel. Güzel backdoor attı. Olsun. Zevkli maçtı arkadaşlar. Ama bu maçı kazanıyorduk. Onu söyleyeyim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm